Saçların tarumar, gözlerinde ne ateşe benzerdin, küle dönmüşsün. Saçların tarumar, gözlerinde ne ateşe benzerdin, küle dönmüşsün. Hayal mi gerçek mi? Gördüğüm bilmem. Elden ele gezen
Alev. Alevim.
güle dönmüşsün.
Alev. Benim adım Zümrüt.
Hayal mi gerçek mi? Gördüm bilmem.
Alevim.
Elden ele gezen güle dönmüşsün.
Murat.
Bir eser kalmamış eski halinden.
Sen yaşıyor musun?
Yazık geçmez akçe pula dönmüşsün.
Yürü şöyle. Yürü lan. Yürü! Yürü lan!
Ne yaptın lan kızı? Gebertirim seni! Ne yaptın ulan kızı? Konuş! Getir şunu anasıyla karısını.
Tamam efendim.
Çabuk!
Yürü lan moruk!
Bir kez daha soruyorum sana. Kızı ne yaptın? Konuş!
Konuşsana lan!
Konuş diyorum sana. Gebertirim karını. Konuş! Ne yaptın kızı?
Tamam söyleyeceğim tamam. Tamam. Pavyonda.
Hangi pavyonda?
Aksaray Hayal Pavyon'da.
Nerede?
Aksaray Hayal Pavyon'da.
Sen burada kal.
Tamam efendim.
Sen benimle gel.
Kalk. Kalk diyorum sana. Kalk.
Şu arkadaşım hanımefendiyle dışarıda da görüşmek istiyor da çok beğenmiş kendisini.
Tabii tabii mümkün. Gecelik mi olacak?
Tabii tabii yani olmuşken. Hemen.
2000 lira kadar olur. Arka sokakta Irmak Otel var. Bizim orayla anlaşmamız var. Oraya gidebilirsiniz.
Beyoğlu'nda gezersin,
Hocam fazlası var, eksiği yok.
Tamam, teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Sevdiceğim, yavrucağım, için için beni üzersin.
Osman ne yaptınız?
Bulduk Ecem, bulduk Alev'i. Çıkıyoruz şimdi, geliyoruz.
İnanmıyorum, gerçekten mi? Yanınızda mı, iyi mi durumu?
Gel buraya gel.
Beyoğlu'nda
Hoş geldiniz.
Şu Salim'in getirdiği kız nerede?
Hangi kız?
Alev nerede Alev?
Ha, müşteriye gitti.
Ne demek lan müşteriye gitti? Ne demek lan müşteriye gitti? Ne demek lan müşteriye gitti? Nasıl gider müşteriye ya?
Abicim bir sakin olun. Bir sürü kız var yani.
Nereye gitti lan Alev? Nereye gitti?
Yaklaşmayın.
Konuş! Nereye gitti?
Ece çok kötüyüm ben.
Geçti geçti bir tane geçti. Osman yardım etsin.
Canım. Bunlar ne bir tane?
Beni çok kötü şeylere alıştırdılar. Sürekli krize giriyorum. Beni böyle görmenizi istemiyorum.
Senin bir suçun yok ki bir tanem. Sen yine benim canım Alev'imsin. Canım. Geçti, hepsi geçti.
Bak yüzüme, kaldır kafanı. Sen bunları düşünme şimdi sakın. Yine birlikteyiz bak. Kavuştuk yine. Her şeyin üstesinden biz birlikte geliriz, tamam mı? Hepsi geçecek. Çok iyi olacaksın.
Alev, gel üstündekileri çıkartalım. Sıcak bir duş alalım. Hadi gel.
Abi.
Hı.
Abi Allah aşkına bu ne ya? Abi nereden buldun bunu?
Bulduk oğlum işte bir yerden. Ne? Osman ne yapsaydım ya? Görmüyor musun çevremizdeki namussuz herifleri? Kızı ne hale getirmişler? Bizim elimiz armut mu toplasın oğlum? Aldık tedbirimizi.
Abi sizinkilere haber vereceğiz mi? Hatice anneye falan.
Olmaz şimdi. Kadıncağız kızını bu halde görürse perişan olur gider. Alev hele bir kendine gelsin. O zaman veririz.
Sonra her gün yaptılar Ece. Bağımlı hale getirdiler beni. Eğer her gün yapmazsam çok ağır krizler geçiriyorum.
Canım benim ya. Nasıl kıyabildiler sana? Nasıl yapabildiler bunu?
Keşke o bataklıkta ölseydim. Çok ağır krizler geçiriyorum Ece. Dayanamıyorum. O zaman ne yapacağım ben?
Canım benim. Tedavi olacaksın. Kurtulacaksın bu illetten. Her şey geçecek, tamam mı? Hadi seni yıkayalım şimdi. Hadi gel. Hadi. Hadi şimdi yat bir tane. Uyumak çok iyi gelecek. Canım benim.
Uyudu.
Ecem ne oldu?
Yine ipliğe dönmüş Osman. Kolları mosmor olmuş iğneden. Dayak. Yol Allah'ım neler yaşamış. Kaldıramadı içim haline bakamadı. Her an yeni bir kriz geçirebilir. Tıbbi bir müdahaleye hazırlıklı olmalıyız.
Allah şerefsizin belasını versin. Ama görürsünüz. O namussuzu kendi ellerimle benzetmezsem ben de adam değilim.
Ya ne yapacağız şimdi? Bence hemen hastaneye gidelim.
Olmaz kardeşim. Sabaha bir şey kalmadı. Ebru'yu arayacağım ben. İstanbul'da tanıdıkları vardır onun. Bize yardımcı olur. Şimdi kendimizi hastaneye götürürsek polis falan girer devreye.
Girsin. Zaten bir an önce anlatmamız lazım polise olanı biteni. Ayrıca versinler yaptık.
Hayır kardeşim. Polise falan gidilmiyor. O şerefsizin cezasını ben kendim vereceğim.
Abi.
Ne var?